Merhaba arkadaşlar, ben Arjen. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de dev sandık açılımı yapacağız. Hemen başlayalım. Clash Royale'e giriyoruz öncelikle arkadaşlar. Burada bir tane ücretsiz sandık var. Onu açalım. Altın, okçular, iskeletler çıktı arkadaşlar. Şunu bir açalım. Ve şimdi cadı gelmiş. Onu yükselttim. Ya, oradan bahsedelim. Duyuları sürmeyi yoğun isterim bir değişiklik ancak bu konu. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle açıyoruz. Dev sandık. Altın çıktı arkadaşlar. 763 altın çıktı. Altına ihtiyacım vardı. Bombacı çıktı. Güzel değil. Barbar kulübesi çıktı. Bunu da kullanmıyorum. Ve işte geliyor. 116 tane goblin çıktı. Ya goblin de güzel çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar. Daha fazla dev sandık açılımı, büyülü sandık ya da süper büyülü sandık açılımı istiyorsanız arkadaşlar videoyu like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.